Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 2-3 gündür video gelmiyordu. Bunun nedenini biraz açıklayacağım. Bir haftadır İstanbul'daydım. İstanbul'da bir YouTube Akademi toplantısı vardı. Ona gittim. Ayrıca Ruhi Çenet, buradan ona da selam olsun. Özel olarak bir daveti vardı. Oraya gittim. Ona da teşekkür ediyorum buradan yeniden. Çok güzel bir ortam vardı ama ondan önce Uras abiyle, yani Pratik Bilgiler kanalıyla bir video çektik. Gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Şu anda da zaten ekranda onun görüntülerini görüyorsunuz. Gayet de eğlendim açıkçası o videoyu çekerken de. Çok eğlendim ben. Uras abiye de teşekkür ederim hani benimle birlikte bir video çektiği için. Daha doğrusu bayağı bir video çektik. Orada YouTube Akademi'de bayağı bir şeyler oldu. Onun dışında biz dışarıda da tabii arkadaşlığımızı sürdürdük. Güzel güzel sohbetler ettik kendisiyle. Şu anda ekranda izlediğiniz görüntü onunla Gezi Parkı'nda bir bahçede oturduğumuzda bir güzel bir video çekmiştik. Ondan görüntüleri görüyorsunuz. Bu videoyu Uras abinin kanalında tamamını izleyebilirsiniz. Oraya girin bakın. Kanalına da abone olun. Çok güzel videoları var. Buradan yeniden söyleyeyim. Pratik Bilgiler kanalı. YouTube'a yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. Uras abinin kanalına girmeyi unutmayın. Bizim videomuzu da izleyin. Manyak bir bilek güreşi oldu. Ona kesin bakın. Onun dışında YouTube Akademi döneminde, yani bir haftalık bu dönemde çok güzel insanlarla tanıştım. Kendi eski dostlarımla da bir araya geldim. Canberk de sağ olsun bizi evinde misafir etti. Turgut'tur, Ruhi Çenet'tir, Alper Grafiker, yani muhteşem bir ortamda. Lehamam, osu busu herkesle tanıştık. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir ortam oldu. Çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar oldu. Bununla alakalı çok daha uzun bir video gelecek. Bunda öylesine bir şeyler oldu. Daha doğrusu kısa bir bilgilendirme oldu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi artık Burak Oyunda geri döndü. Videolar kaldığı yerden devam edecek ve çok uzun bir vlog da önümüzdeki günlerde gelecek. Daha doğrusu bundan sonra bir sürü vlog gelecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.